Elinizdeki telefonlar İsrail'in bir parçası. Bu bizim iddiamız değil. Bizzat İsrail Başbakanı Netanyahu'nun gerçek itirafları.
But do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there.
Peki nasıl? Nasıl oluyor da milyonlarca cep telefonuna kullanıcı farkında olmadan silinmeyen bir uygulama yerleşiyor? O uygulamalardan bir tanesi Samsung telefonlarında. Kullanıcı farkında olmadan yüklü gelen bir uygulama var. AppCloud ve bu uygulama silinemiyor. Oyun ve uygulama önerileri sunduğunu iddia ediyor ancak asıl dikkat çekici nokta uygulamanın arkasındaki şirket Iron Source. Nedir bu şirket? Daha önce reklam ve veri toplama teknolojileriyle tanınıyor. İşin ilginç tarafı bu uygulama sadece Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki Samsung telefonlarında önceden yüklü olduğu ortaya çıktı. Yani İsrail'in göz diktiği ülkeler. Türkiye, Ürdün, Mısır, Suriye, Lübnan, Irak, Fas bu bölgelerde satılan Galaxy A ve M serilerinde AppCloud neredeyse silinemiyor. Uzmanlara göre AppCloud sadece öneri sunmakta da kalmıyor. Cihazın I P adresinden konumuna, I M E I numarasından kullanım alışkanlıklarına kadar geniş bir veri yelpazesi topluyor. Üstelik bunu yaparken kullanıcıdan açık bir izin falan istemiyor. Siber güvenlik uzmanlarına göre bu tür uygulamalar kullanıcı davranışlarını analiz ederek reklam hedeflemesi yapıyor. Ama tabii burada verilerin askeri veya istihbari amaçlarla kullanılması da ihtimal dışı değil. Samsung, AppCloud sistemin bir parçası, güvenlik riski yok dese de uygulamayı kaldırmak mümkün değil. Şirket sadece devre dışı bırakma seçeneği sunuyor ama yeni bir güncelleme geldiğinde uygulama yeniden aktif oluyor. Bu olay İsrail'in dijital gözetim teknolojilerindeki uzun geçmişinden bağımsız değil. Pegasus, Candiru, Cellebrite gibi şirketler yıllardır gazetecileri ve aktivistleri izlemekle suçlandı. Hepsi aynı yerden çıkıyor. Tel Aviv. Ve birçoğunun arkasında İsrail ordusunun sekiz bin iki yüzüncü birimi var. Belki sadece bir oyun önerisi uygulamasıdır. Ya da belki milyonlarca insanın cebinde duran bir veri madeni. Ve en ürkütücü kısmı da bunu seçme şansımız yok.